Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün içli köfte yapacağız. Farklı bir içli köfte. Ben böyle bulgurumu ölçtüm. 4 su bardağı bulgur, 1 su bardağı irmik. 2 su bardağını esmer bulgurdan yapıyorum. Şimdi bunu ıslatacağım normal suyla. Evet, bulgurumuzu ıslattık. Şimdi bunu kapatıyoruz. Biraz dinlenmesini bekliyoruz. Ben zamanım kısıtlı olduğu için biraz patatesimi önceden haşladım. 3 adet patates. Burada 1 kiloya yakın kıymam var. Birazcık kavurdum. Burada 6 adet soğanım var. Baharatlarım ve salçam. Evet, soğanlarımı ince bir şekilde kıydım. Soğan gözünüze çok gözükmesin. Çünkü 1 kilo kıymaya 1 kilo soğan. Lezzetli içli köfte yiyecekseniz öyle olması gerekiyor. Çok ince kıydığınız zaman, iyi de kavrulduğu zaman hiç içinde belli olmayacak. Kıymam kavrulurken ben de patatesimi blenderdan çekeceğim. Daha bir pürüzsüz oluyor, iyi oluyor. Kıymamı kavurdum, baharatlarını attım, salçasını koydum. Şimdi soğumaya bırakacağım. Hamuruna geçeceğim. Bakın hiç soğanlardan eser yok. Patatesimi ezdim, püre haline getirdim. Bir su bardağı da unumu ekliyorum. 2 adet yumurtam var. Bir yemek kaşığı dolusu salça, biber, domates karışık. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Ben şimdi bunları yoğurmaya geçeceğim. Aşağıda yoğuracağım. Tezgahta gücüm yetmiyor o kadar çünkü. Hamurumu aşağıda yoğurdum. Tezgahımın üzerine aldım. Bakın çok kıvamlı bir şekilde. İyi bir içli köftenin püf noktalarından biri de budur. Şimdi kıymam soğuyana kadar bekleyeceğim. Kıymamı soğuttum şu anda. Tabi Antalya gibi yerde biraz zor soğuması ama dolaba koydum. Şu anda yapımına başlayacağım. Şöyle bir miktar alıyorum. Avucumun içine böyle. Ve suyla avucumu ıslatıp böyle yapıyorum. Çok ince bir şekilde.
Şöyle yapıyorum. İncecik olacak. İçi dolana dek koyuyorum. Ben Instagram hesabımdan satış yapıyorum müşterilerime. O yüzden ben içi dolu dolu koyarım her zaman. Böyle buradaki fazlalığı alıyorum ben. Çünkü yerken orası hamursu gibi oluyor. Tekrar elimi ıslatıyorum. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Evet, içli köftelerimi yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Hepsi aynı boyutta bakın. Büyük büyük hepsi. İçine bolca koydum. Ben içlerine ceviz koyuyordum normalde. Bunun içine koymadım. Maydanoz hiç koymuyorum. Çünkü maydanoz biraz tadını bozuyor. Videom buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Evet, yağımız ısındı. Köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Biraz ses olabilir. Kusura bakmayın, tencerem açık. Çok sıcak olduğu için dışarıdan sesler geliyor. Köftelerim kızarmaya başladı. Hepsini çevirmemiz gerekiyor. Çünkü tencerenin tabanına gelen yerleri biraz daha fazla kızarıyor. Eşit kızarması için ters düz yapacağız. Bu arada ben içli köftelerimi zeytinyağında kızartıyorum. Çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Zeytinyağında olur mu demeyin. Oluyor çünkü. Evet, köftelerim kızardı. Bakın hiç patlama olayı yok. Hepsi bir anda kızarıyor. Kızartmaya devam edeceğim.